Galatasaray'ın yeni sezon hazırlıklarını sürdürdüğü Avusturya kampına alınmayan Taylan Antalyalı, transfer piyasasında adından söz ettirmeye devam ediyor. yirmi sekiz yaşındaki orta saha oyuncusu, Süper Lig'in yeni takımlarından Samsunspor'un ilgisiyle karşılaştı ve görüşmelere başladı. Bununla birlikte, Adana Demirspor da Taylan Antalyalı'yı kadrosuna katmak için devreye girdi. Ayrıca, Taylan'ın Amerika Birleşik Devletleri kulüpleriyle de temas halinde olduğu biliniyor. Taylan Antalyalı, forma giymek isteği nedeniyle Galatasaray'dan ayrılmak istediğini belirtmiştir. Galatasaray'la olan sözleşmesi ise iki bin yirmi altı yılında sona ermektedir. Tecrübeli oyuncunun transfer kararını yakın bir zamanda açıklaması beklenmektedir. Taylan Antalyalı'nın güncel piyasa değeri ise iki nokta üç milyon euro olarak bilinmektedir. Taylan Antalyalı'nın geleceği hakkındaki belirsizlik devam ederken, hangi takıma transfer olacağı ve kariyerine nerede devam edeceği merakla beklenmektedir. Daha fazla transferden haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup zili açmayı unutmayın. İyi günler dileriz.